Euzu billahi semil'alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi na'udhu bike min hemezati şeyatin ve na'udhu bike rabben yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ikinci mektup. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. O mezkur ve malum talebesinin hediyesine karşı cevaptan bir parçadır. Salisen, bana bir hediye gönderdin. Gayet ehemmiyetli bir kaidemi bozmak istersin. Ben demiyorum ki kardeşim ve biraderzadem olan Abdülmecid ve Abdurrahman'dan kabul etmediğim gibi de senden de kabul etmem. Çünkü sen onlardan daha ileri ve ruhuma daha yakın olduğundan herkesin hediyesi reddedilse seninki bir defaya mahsus olmak üzere reddedilmez. Fakat bu münasebetle o kaidemin sırrını söyleyeceğim şöyle ki. Eski Said minnet almazdı. Eski Said minnet almazdı. Minnetin altına girmektense ölümü tercih ederdi. Çok zahmet ve meşakkat çektiği halde kaidesini bozmadı. Eski Said'in senin bu biçare kardeşine irsiyet kalan şu hasleti ise tezehhüd ve sun'i bir istina değil. Belki 4-5 ciddi esbaba istinat eder. Evet, eski Said minnet almazdı. Minnetin altına girmektense ölümü tercih ederdi. Çok zahmet ve meşakkat çektiği halde kaidesini bozmadı. Evet, eski Said'in senin bu biçare kardeşine irsiyet kalan şu hasleti ise tezehhüd ve suni bir istina değil. Hani böyle zühde girmeyi yapmış olmak gibi ve bir yani yapmacık bir insanlardan geriye çekilmek. Ben kimseden bir şey almam, hani istemem yan cebime koy edası değil. Belki 4-5 ciddi esbaba istinat eder. Birincisi, ehli dalalet, ehli ilmi, ilmi vasıtayı cer etmekle itham ediyorlar. Yani ilmi ne yapıyorlar? Vasıtayı cer olarak, geçim kaynağı olarak kullanmakla ne yapıyorlarmış? İddia ediyorlarmış. İlmi ve dini, evet, ilmi ve dini kendilerine medarı maişet yapıyorlar deyip insafsızcasına onlara hücum ediyorlar. Yani ilmi ve dini kendilerine bir geçim kaynağı yapıyorlar deyip ne yapıyorlarmış? Onlara insafsızca hücum ediyorlarmış. Kimmiş bu hücum edenler? Ehli dalaletmiş bakın. Demek ki etrafta böyle düşünülüyorsa ilim ve dini mevzularla iştigal eden insanlara ya bu dinden para kazanıyor falan gibi böyle yaklaşıyorsa bir hakikaten o insanlar öyle yapıyor olabilir belki, bir ihtimal, ama emin olamadın, bilmediğin takdirde bir şey diyemezsin. İkincisi de nedir? Bunu söyleyen kişinin ehli dalalet olduğuna bir alametmiş bakın bu.
Evet, bunları fiilen tekzip lazımdır. Yani o fiilen onları yalanlamak gerekir. İkincisi, neşri hak için enbiyaya ittiba etmekle mükellefiz. Evet, neşri hak, hakkı neşretmek, hakkı yaymak, Allah rızası için dine alakalı tebliğ noktasında bir şeyler yapmak için kime ittiba edeceğiz, kime tabi olacağız? Enbiyaya tabi olacağız. Yani nebilere tabi olacağız. Peygamberler nasıl yapmış? Biz de öyle yapmamız gerekiyor. Kur'an-ı Hakim'de hakkı neşredenler in ecriye illa alallah, in ecriye illa alallah diyerek insanlardan istina göstermişler. Sure-i Yasin'de İttebi'u men la yes'alukum ecran ve hum muhtedun cümlesi meselemiz hakkında çok manidardır. Evet, doğru yolda olan ve sizden hiçbir ücret istemeyen kimselere tabi olun. Bakın, ittebi'u emirdir yani. Tabi olma emri veriyor Cenab-ı Hak. Kime tabi olalım ya Rabbi? Men la yes'elukum. O kimseler ki sizden bir şey sormazlar. Nasıl bir şey yani? Ecran. Herhangi bir karşılık sormazlar. Mal, mülk, işte ondan sonra tarafgirlik, şunlar bunlar. Mesela bir siyasi partidir. Ondan sonra işte bir şirketine mesela dahil olma meselesidir. Kendilerine işte bir şekilde yani şunu yapın bunu yapın diye direktiflerden değil mi? Uzak kalanlar ve sırf Allah rızası için sizden hiçbir şey istemeyip sırf neşri hak yapanlara ne yapın diyor bakın, tabi olun diyor. Yani emirdir bakın. Bu zamanda Sure-i Yasin'in ekseriyetle çok okunmalarının bir hikmeti de Allah alem bu olabilir. Çünkü ya bu noktaya nazar bir tefekkürüm. Baktığımız zaman hakikaten hakkı neşrettiğini iddia eden insanlar, kimselere baktığımız zaman güya çok fazla var bunlardan. Peki hangisinin doğru olduğunu Kur'an-ı Kerim bana söylemesi lazım değil mi? Yani Allahu Teala bana söylemesi lazım. Ya Rabbi bu zamanda bilmiyoruz neye tabi olalım, kime tabi olalım, ne yapalım? Kime tabi olacakmışız? İttebi'u. Emir var yani. Tabi olun. Kime ya Rabbi? Sizden herhangi bir karşılık istemeyen ve beklemeyenlere. Bakın. Niye? Hidayettekiler kim ya Rabbi bu zamanda diye sorduğumuzda bakın. Ve hum muhtedun. Sizden hiçbir ecir istemeyen, hiçbir karşılık istemeyen kişiler, o kimseler hidayet üzereymiş. Onlara tabi olun deniyor. Bakın emir var yani. Bu cümlesi meselemiz hakkında çok manidardır. Üçüncüsü, birinci sözde beyan edildiği gibi Allah namına vermek, Allah namına almak lazımdır. Halbuki ekseriya ya veren gafildir, kendi namına verir, zımni bir minnet eder, ya alan gafildir, mün'im-i hakikiye ait şükrü, senayı zahir esbaba verir, hata eder.
Evet, birinci sözde ne demişti? Allah namına vermek, Allah namına almak. Bakın burada bir şey var değil mi? Allah namına verip Allah namına almak. Pekala. Bunun şeyi nedir? Nasıl oluyor Allah namına verip almak? Ekseriye ya veren gafildir. Gaflet içerisinde olan kişiler, verenler ne yapıyor? Kendi namına verir. Yani ben verdim, ben yaptım, ben ettim vesaire gibisine. Bakın kendine malikiyet veriyor. Ben verdim diyor. Ne olması lazım? Kendini Cenab-ı Hakk'ın bir emanetçisi noktasında düşünmesi lazım. O noktada hareket etmek lazım. Ne yapıyormuş bu? Zımni bir medet edermiş yani. Zımni bir minnet ediyormuş yani. Ya da alan gafildir. Münimi hakikiye ait şükrü senayı zahiri esbaba verir, hata eder. Yani üç kuruş bir kişi bir hizmet noktasında, bir şey noktasında yardım etmeye kalktığı zaman öyle bir pozisyona giriyor ki ya bu yardımı yapan kişi kendi namına, kendi işin içine katarak bir şekilde minnet ettiriyor, minnet ediyor veyahut da alan kişi sanki mün'im hakiki o kişiymiş gibi, o sebepmiş gibi davranıyor. Ne yapıyor? Zahiri sebebe veriyor bu mevzuyu. Hata ediyormuş. Dördüncüsü, tevekkül, kanaat ve iktisat öyle bir hazine ve bir servettir ki hiçbir şey ile değişilmez. İnsanlardan ahzı mal edip o tükenmez hazine ve defineleri kapatmak istemem. Rezzak-ı Zülcelal'e yüz binler şükrediyorum ki küçüklüğümden beri beni minnet ve zillet altına girmeye mecbur etmemiş. Onun keremine istinaden bakiye ömrümü de o kaideyle geçirmesini rahmetinden niyaz ediyorum. Beşincisi, bir iki senedir çok emareler ve tecrübelerle kat'i kanaatim oldu ki halkların malını, hususan zenginlerin ve memurların hediyelerini almaya mezun değilim, izinli değilim. Bazıları bana dokunuyor, belki dokunduruluyor, yedirilmiyor. Bazen bana zararlı bir surete çevriliyor. Demek gayrın malını almamaya manen bir emirdir ve almaktan bir nehidir. Hem bende bir tevahhuş var. Herkesi her vakit kabul edemiyorum. Halkın hediyesini kabul etmek, onların hatırını sayıp istemediğim vakitte onları kabul etmek lazım geliyor. O da hoşuma gitmiyor. Hem tasannu ve temellükten beni kurtaran bir parça kuru ekmek yemek ve yüz yamalı bir libas giymek bana daha hoş geliyor. Gayrın en âlâ baklavasını yemek, en murassa libasını giymek, o en süslü elbiselerini giymek ve onların hatırını saymaya mecbur olmak bana nahoş geliyor. Altıncısı ve istiğna sebebinin en mühimmi. Mezhebimizce en muteber olan İbn Hacer diyor ki, salahat niyetiyle sana verilen bir şeyi salih olmazsan kabul etmek haramdır. Evet, salahat yani sen salih olma noktasında, yani sen salihsin, şeysin, o noktada sana verilen bir şeyi salih olmazsan kabul etmek haramdır diyor.
İşte şu zamanda insanların hırs ve tamah yüzünden küçük bir hediyeyi pek pahalı satıyorlar. Benim gibi günahkar bir biçareyi salih veya veli tasavvur ederek sonra bir ekmek veriyorlar. Eğer haşa ben kendimi salih bilsem o alameti gururdur. Salahatin ademine delildir. Yani ben kendimi salih bilsem alsam o benim gurur alametidir. Benim o salahatimin olmadığına delildir. Eğer kendimi salih bilmezsem o vakit o malı kabul etmek caiz değildir. Hem ahirete müteveccih amale mukabil sadaka ve hediyeyi almak, ahiretin baki meyvelerini dünyada fani bir surette yemek demektir. Evet. El-Baki huvel baki Said Nursi. Yani üstadımız bu 6 tane mevzuya binaen halklardan hediyeleri kabul etmiyor. Aldığı takdirde mukabilini vermek suretiyle de bazı aldığı şeyleri alıyor yani. Mesela bir talebesi çay getiriyor. 3 katı fiyat veriyor ona mesela. Niye böyle yaptın üstadım diyor. Diyor ki benden aldığın bir dersi diyor, elmas kıymetindeki bir dersi şişe pahasına çevirmemek için yani. İnsan da öyle oluyor değil mi? Bak şurası çok anahtar bir cümle yani. Şu zamanda diyor insanları hırs ve tamah yüzünden küçük bir hediyesini pek pahalı satıyorlar. Bak bir tane ekmek veriyorlarmış. Sonra başka yerde diyorlar yani bir somun verir diyor. Makbul bir dua ister benden diyor. Yani hayret bir şey. Yani kabul edilen ebedi bir menfaat karşılayacak bir mevzuyu. Bakın sırf maddesel düşünüyoruz yani. Bir tane 1 lira. 1 lira verdin bir somun aldın. 2 lira verdin bir somun aldın. Adamı veriyorsun. Diyorsun yani şey beklentisine giriyorsun. Ya dua et efendim işte cennette bir köşkümüz olsun. Sen kime veriyorsun 2 lirada sana bir ev veriyor yani. Değil mi? Ama ne oluyor işte maalesef dini mevzular yani böyle insanların nazarında bir garip oluyor. İnsanlardaki hırs ve tamah yüzünden de ne yapıyormuş? Küçük bir hediyesini pek pahalı satıyorlar. Az bir minnet etsin yeter ki. Hani var ya insanların 5 lirası senin 500 lirandan kıymetlidir yani. <laughs> Sana bir 5 liralık iyiliğe geçtiyse sanki hayatını kurtarmış gibi bir hemen moda giriyor değil mi? Yani işte bak o istiğna mevzusu, yani insanlardan minnet almama mevzusu acayip bir şekilde yani üstadın hayatında gözüküyor. Cenab-ı Hak bu manaları bizde de görünmesini nasip eylesin. Yani verdiğimizde gafil olmamak, aldığımızda gafil olmamak, Allah namına verip Allah namına almak, Allah namına vermeyenlerden almamak mevzusu var ya birinci sözde. Bu bütün hayatımızda geçerli yani. Komşumuzda olsa, çevremizde olsa, akrabamızda, etrafımızda olsa herkeste geçerli. Cenab-ı Hak istiğna düsturunu alemimizde oturtabilmek en güzel bir surette nasip eylesin. Cenab-ı Hak taksiratımızı affeylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.